Üniversitelerimiz sanayiden kopuktur. Ticari hayattan kopuktur. Siyasi hayatımızdan kopuktur. Kültürel hayatımızdan kopuktur. Üniversite Ar-Ge çalışmalarının yapılması gereken alanlardır. Üniversiteler pratiğe, pratiğe dönük olma konumundadırlar. Yetiştirdikleri bütün insanları hayatla iç içe vasıflı olarak yetiştirmek konumundadırlar. Üniversitelerimizden biz ideoloji insanı değil, ciddi vasıflı insanlar yetiştirmelerini bekliyoruz. İslami inanca, bilince de hizmet etmelerini bekliyor ve talep ediyoruz.